Yavru kedilerin beslenmesi, sağlıklı büyümeleri ve güçlü bir bağışıklık sistemi geliştirmeleri için son derece önemlidir. Özellikle sütten kesilme süreci onların hem fiziksel gelişimini hem de beslenme alışkanlıklarını şekillendirir. Bu süreçte en çok merak edilen konulardan biri de yavru kedilerin yaş mama yemeye ne zaman başlayabileceğidir. Yavru kediler doğduklarında tamamen anne sütüne bağımlıdır. Anne sütü, içerdiği antikorlar ve besleyici maddeler sayesinde yavru kedilerin bağışıklık sisteminin güçlenmesine ve sağlıklı bir şekilde büyümelerine yardımcı olur. İlk 3 hafta boyunca anne sütü yavrular için en iyi ve en doğal besin kaynağıdır. Ancak yaklaşık 4. haftadan itibaren yavru kediler yavaş yavaş ek gıdalara geçmeye başlayabilir. 4. hafta civarında kediler dişlerini çıkarmaya başlar. Bu durum onların katı gıdalara ilgi göstermesini teşvik eder. Bu dönemde yavru kedilere ilk kez yaş mama sunulabilir. Ancak sindirim sistemleri henüz gelişme aşamasında olduğu için doğrudan sert ve kuru mamalar vermek yerine yaş mama veya su ile yumuşatılmış kuru mama verilmesi önerilir. Yavru kedilerin yaş mamaya geçiş sürecinde dikkat edilmesi gereken en önemli konulardan biri onların yeni besine nasıl tepki verdikleridir. İlk kez yaş mama ile tanışan bir yavru kedi onu yemekte zorlanabilir veya kokusuna alışması zaman alabilir. Bu nedenle yaş mamayı az miktarda ve gün içinde birkaç kez sunmak faydalı olacaktır. İlk denemelerde bazı yavrular mamayı yalayarak tüketmeye çalışırken bazıları direkt olarak yemeye başlayabilir. Her yavrunun tepkisi farklı olacağından bu süreçte sabırlı olmak gerekir. Yavru kedilerin yaş mama yemeye başlamasıyla birlikte su tüketimine de özellikle dikkat edilmelidir. Anne sütü alan yavrular genellikle ek bir su kaynağına ihtiyaç duymaz. Ancak yaş mama ile beslenmeye başlayan kediler için her zaman temiz ve taze su bulundurulmalıdır. Bu hem sindirim sistemlerinin düzgün çalışmasına yardımcı olur hem de vücutlarının yeterince sıvı almasını sağlar. Yavru kedilerin yaş mamaya geçiş sürecinde mama seçimi de büyük bir öneme sahiptir. Kedilere özel olarak üretilmiş, yüksek protein içeren ve sağlıklı bileşenlerden oluşan mamalar tercih edilmelidir. Yetişkin kedilere yönelik mamalar yavrular için uygun değildir çünkü yavru kedilerin besin ihtiyaçları yetişkin kedilere göre farklıdır. Yavru kediler için özel olarak üretilmiş yaş mamalar, onların büyümesini destekleyen vitaminler, mineraller ve proteinler açısından zengin içeriklere sahiptir. Yavru kedilerin beslenme alışkanlıkları onların ilerleyen yaşlardaki beslenme düzenini de belirler. Bu yüzden yaş mama ile beslenmeye başladıkları dönemde sağlıklı ve dengeli bir diyet oluşturmak önemlidir. Yavru kedilere aşırı miktarda yaş mama verilmesi onların yalnızca bu tür mamalara alışmasına neden olabilir. Bu durum kuru mama tüketimini reddetmelerine yol açabilir.
Dengeli bir beslenme için yaş mama ile kuru mamanın birlikte sunulması önerilir. Yavru kedilerin yaş mama tüketimi konusunda dikkat edilmesi gereken bir diğer konu da mama miktarıdır. Fazla miktarda yaş mama verilmesi sindirim sorunlarına ve ishale neden olabilir. Bu nedenle yaş mama porsiyonları yavru kedilerin yaşına ve kilosuna uygun şekilde ayarlanmalıdır. Genellikle 4 ila 6 haftalık kediler için günde 3 ila 4 öğün küçük porsiyonlar halinde yaş mama verilmesi önerilir. 6 haftadan itibaren bu öğün sayısı azaltılarak yavru kedilerin kuru mamaya geçişi desteklenebilir. Beslenme sürecinde hijyen de büyük bir önem taşır. Yavru kedilerin yaş mama yemeye başladığı dönemde mama kaplarının her öğünden sonra temizlenmesi gerekir. Yaş mama açıkta kaldığında hızla bozulabilir ve bakteri üremesine sebep olabilir. Bu nedenle mama kabında uzun süre bekleyen yaş mamalar mutlaka atılmalı ve her öğünde taze mama sunulmalıdır. Yavru kedilerin beslenme alışkanlıkları onların genel sağlığını da doğrudan etkiler. Beslenme sürecinde herhangi bir sindirim problemi, iştahsızlık veya anormal davranış gözlemlendiğinde bir veteriner hekime danışılması önemlidir. Bazı yavru kediler yeni besinlere karşı hassas olabilir ve belirli gıdaları tolere edemeyebilir. Bu tür durumlarda veteriner kontrolünde uygun bir diyet planı oluşturulmalıdır. Yaş mamaya geçiş sürecinde yavru kedilerin fiziksel gelişimi de yakından takip edilmelidir. Sağlıklı bir beslenme düzenine sahip yavrular enerjik olur, tüyleri parlak ve yumuşak görünür, kilo alımları düzenli ilerler. Ancak aşırı zayıflık, iştahsızlık veya gelişim geriliği gibi belirtiler varsa bir uzman desteği almak faydalı olacaktır. Yavru kedilerin yaş mama ile beslenmeye başlaması onların gelişiminde önemli bir dönüm noktasıdır. Bu süreçte dikkat edilmesi gereken noktalar arasında doğru zamanlama, uygun mama seçimi, su tüketimi, hijyen ve porsiyon kontrolü bulunur. 4 ila 6 haftalık dönemde yaş mama ile tanışan kediler 8 ila 10 haftalık olduklarında tamamen kuru mamaya geçebilir. Ancak her kedinin gelişimi farklı olduğu için bu süreçte kedinin bireysel ihtiyaçlarına göre bir beslenme planı oluşturulmalıdır. Sonuç olarak yavru kedilerin yaş mama yemeye başlaması onların sağlıklı büyümeleri için kritik bir süreçtir. Doğru beslenme alışkanlıkları oluşturulduğunda yavru kediler sağlıklı bir şekilde gelişir, güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olur ve ilerleyen dönemlerde de dengeli bir beslenme düzenine sahip olabilirler.
Yavru kedileri yaş mama yemeye alıştırmak, onların sağlıklı büyümesi ve gelişimi için önemli bir süreçtir. Bu süreçte dikkat edilmesi gereken pek çok nokta vardır. Yavru kediler doğduklarında tamamen anne sütüne bağımlıdır ve genellikle 4 haftalık olana kadar yalnızca anne sütüyle beslenirler. Ancak bu süreden sonra yavaş yavaş ek gıdalara geçmeye başlamak gerekir. Bu noktada yaş mama, yavru kedilerin sütten kesilme sürecinde kullanabilecekleri en iyi ek gıdalardan biridir. Yavru kedileri yaş mamaya alıştırmak için öncelikle onların fiziksel ve gelişimsel olarak bu sürece hazır olup olmadığını değerlendirmek gerekir. Eğer yavru kediler dişlerini çıkarmaya başlamışsa ve anne sütü dışında yiyeceklere ilgi gösteriyorsa bu onların ek gıdaya geçişe hazır olduğunu gösterir. Genellikle 4 ila 5 haftalıkken yavru kediler annelerinin yediği mamalara ilgi göstermeye başlar. Bu dönemde onlara yaş mamayı küçük porsiyonlar halinde sunarak alıştırmak mümkündür. Yaş mama ile tanıştırırken ilk olarak yumuşak ve kolay yenilebilen bir kıvam oluşturmak önemlidir. Yavru kediler doğrudan sert mamalar tüketmekte zorlanabilirler. Bu nedenle yaş mamayı bir miktar su veya süt tozuyla karıştırarak daha püre kıvamına getirmek faydalı olabilir. İlk denemelerde yavru kedilerin bu yeni besine nasıl tepki verdiğini gözlemlemek önemlidir. Bazı kediler hemen yemeye başlarken bazıları koklayarak ve yalayarak mamaya alışmaya çalışabilir. Bu süreçte sabırlı olmak gerekir. Yavru kedilerin yaş mamaya alışmasını kolaylaştırmak için mamayı doğrudan ağızlarına sürmek de bir yöntem olabilir. Eğer yavru kedi yaş mamayı kendi başına yemeye ilgi göstermiyorsa bir miktar mamayı parmak ucunuza alarak kedinin ağzına sürebilirsiniz. Bu şekilde kedinin tadı almasını sağlamak ve mamaya alışmasını kolaylaştırmak mümkündür. Bazı kediler bu yönteme daha hızlı tepki verebilir ve bir süre sonra kendi başlarına mamayı yemeye başlayabilirler. Yavru kedileri yaş mamaya alıştırırken dikkat edilmesi gereken bir diğer konu da öğün sayısıdır. Yavru kediler küçük mideye sahip oldukları için sık ama az miktarda beslenmeleri gerekir. İlk başta günde 4 ila 5 kez küçük porsiyonlar halinde yaş mama sunulmalıdır. Bu, kedinin yeni besine alışmasını kolaylaştırır ve sindirim sisteminin bu değişikliğe adapte olmasına yardımcı olur. Zamanla öğün sayısı azaltılarak yavru kedinin kuru mamaya geçişi desteklenebilir.
Yavru kedilerin yaş mamaya alışma sürecinde hijyen de önemli bir faktördür. Yaş mama, kuru mamaya göre daha çabuk bozulabilen bir yapıya sahiptir. Bu nedenle mamayı verdikten sonra bir süre içinde tüketilmediğinde kalan mama mutlaka atılmalı ve mama kabı temizlenmelidir. Ayrıca yavru kedinin yeme alanının temiz ve düzenli olması da mama yemeye alışmasını kolaylaştıracaktır. Kediler genellikle temiz bir ortamda yemeği tercih ederler. Bu yüzden yemek alanlarının hijyenik olmasına özen göstermek gerekir. Yaş mamaya alışma sürecinde su tüketimi de önemlidir. Anne sütü alan yavru kediler genellikle ek su ihtiyacı duymazlar. Ancak yaş mama ile beslenmeye başladıklarında su tüketimi de önem kazanır. Her zaman temiz ve taze suyun yavru kedinin ulaşabileceği bir yerde bulunması gerekir. Su, yavru kedileri yaş mama yemeye alıştırmak, onların sağlıklı büyümesi ve gelişimi için önemli bir süreçtir. Bu süreçte dikkat edilmesi gereken pek çok nokta vardır. Yavru kediler doğduklarında tamamen anne sütüne bağımlıdır ve genellikle 4 haftalık olana kadar yalnızca anne sütüyle beslenirler. Ancak bu süreden sonra yavaş yavaş ek gıdalara geçmeye başlamak gerekir. Bu noktada yaş mama, yavru kedilerin sütten kesilme sürecinde kullanabilecekleri en iyi ek gıdalardan biridir. Yavru kedileri yaş mamaya alıştırmak için öncelikle onların fiziksel ve gelişimsel olarak bu sürece hazır olup olmadığını değerlendirmek gerekir. Eğer yavru kediler dişlerini çıkarmaya başlamışsa ve anne sütü dışında yiyeceklere ilgi gösteriyorsa bu onların ek gıdaya geçişe hazır olduğunu gösterir. Genellikle 4 ila 5 haftalıkken yavru kediler annelerinin yediği mamalara ilgi göstermeye başlar. Bu dönemde onlara yaş mamayı küçük porsiyonlar halinde sunarak alıştırmak mümkündür. Yaş mama ile tanıştırırken ilk olarak yumuşak ve kolay yenilebilen bir kıvam oluşturmak önemlidir. Yavru kediler doğrudan sert mamalar tüketmekte zorlanabilirler. Bu nedenle yaş mamayı bir miktar su veya süt tozuyla karıştırarak daha püre kıvamına getirmek faydalı olabilir. İlk denemelerde yavru kedilerin bu yeni besine nasıl tepki verdiğini gözlemlemek önemlidir. Bazı kediler hemen yemeye başlarken bazıları koklayarak ve yalayarak mamaya alışmaya çalışabilir. Bu süreçte sabırlı olmak gerekir. Yavru kedilerin yaş mamaya alışmasını kolaylaştırmak için mamayı doğrudan ağızlarına sürmek de bir yöntem olabilir. Eğer yavru kedi yaş mamayı kendi başına yemeye ilgi göstermiyorsa bir miktar mamayı parmak ucunuza alarak kedinin ağzına sürebilirsiniz. Bu şekilde kedinin tadı almasını sağlamak ve mamaya alışmasını kolaylaştırmak mümkündür.